Patlıcan nasıl yetişir? Bir yıllık süreç nelerdir? Hadi izleyelim. Kasım iki bin yirmi üçte bahçemi sürdüm ve yanmış hayvan gübresi attım. Mart ayı gelince üstünden çapa makinesiyle bir kere daha geçtim. on altı milimlik borularla damlama sulama sistemini kurdum. Borular deliksiz, damlatıcıları kendime göre sonradan taktım. Nisan ayında da beşe on kerestelerle sırık sistemini kurdum. Dikim öncesi son hazırlıkları yaptım. Ekeceğim sıralara tekrar yanık hayvan gübresi attım. Bitki dik güneşten, doludan, zirai dondan etkilenmesin diye yüzde kırklık tarım filesi çektim. Toprağı bir gün önceden sulayıp tavlandırdım. Yerini hazırladım ve fideleri diktim. Can suyunu verdim. yirmi tane fide diktim. Bir hafta sonra tüm fideler tutmuş. İki hafta sonra çapalama zamanı geldi. İlk bir ay üç kere çapa yaptım. Her hafta sıra aralarını çapamatik ve tırmıkla geçtim. Her hafta iki defa foşur foşur suladım. Patlıcan suyu ve gübreyi çok sever. Her hafta sulamanın birinde organik gübre verdim. Semizotu gübresi, solucan gübresi, soğan kabuğu gübresi ve güvercin gübresi verdim. Dördüncü haftada çatal altını komple budadım. Beşinci haftada ilk patlıcanlar görülmeye başladı. Tüm patlıcanları tek tek ipe sardım. Altıncı hafta artık meyveler bayağı büyüdü. Her hafta yaprak budamasını aksatmadım. Ve artık hasat zamanı. Patlıcanlar da diğer sebzeler gibi çok verimli oldu. yirmi kök fideden bir sürü patlıcanımız oldu. Yazlık kışlık yapılacak ne varsa yaptık. Tabii közlemeyi de unutmadık. Ağustos'tan itibaren kırmızı örümceğe karşı iki güne bir patlıcanları yıkadık. Patlıcanlarımız iki buçuk metreye kadar uzadı. Ekim ayı sonuna kadar patlıcan aldık. Ve sezon bitti, bahçemizi kaldırdık. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu kaydetmeyi unutmayın. Seneye çok işinize yarayacak.